Arkadaşlar yepyeni bir Cennet Adası videosuyla daha karşınızdayım. Evet, bu videoda başkan olmak istiyorum arkadaşlar. Umarım başkan olabiliriz. Yalnız videoya başlamadan önce buradaki tabelalar dikkatimi çekti. Ahmet benden araba istemiş arkadaşlar, altın motorlu. Hemen bir araba yapacağız kardeşim Ahmet'e. Şuradan arkadaşlar eşyalarımızı alıyoruz. Bakın ben videonun dışında arkadaşlar gittim. Arabalar için işte motordur, lastikler için gerekli tüm malzemeleri topladım. Şimdi çok kolaylıkla artık araba falan yapabileceğiz.
Tak tak tak.
Ne oluyor lan? Hoş geldin.
Hoş buldum. Arabamı mı yapacaksın?
He he, arabanı yapacağım şimdi, bak eşyaları alıyorum. Merak etme, var ya çok sağlam bir araba yapacağım sana.
Ha. Bak tekerleri ne olsun biliyor musun?
He, ne olsun?
Street olsun.
Tamam tamam, şehir tekerleri.
Motoru altından
Bu arada ben çerçeveyi demirden yaptım ama.
ne çerçevesi lan?
Arabanın çerçevesini demirden yaptım, haberin olsun.
Sorun yok, tamam tamam.
Ya işte işte ben müşteri diye buna derim, gel bir seveyim o mübarek elini öpeyim be. Arkadaşlar videoyu kısa bir saniyeliğine bölüyorum. Müjdemi isterim, ekip topluyorum. Hemen açıklamadaki linke tıklayarak formu doldurup ekibe katılma fırsatını yakalayabilirsiniz. Yalnız arkadaşlar belirli şartlar var. Onlar da şu şekilde: on üç yaşından büyük olmanız gerekiyor. İyi bir bilgisayara ve mikrofona sahip olmanız gerekiyor. Orijinal Minecraft hesabınızın olması gerekiyor. Her gün aktif olmanız gerekiyor. Minecraft bilginizin olması gerekiyor. Doğaçlamanızın iyi olması gerekiyor ve günün çoğu saati aktif olmanız gerekiyor. Evet. <laughs> Biraz çok şey istiyoruz ama yapacak bir şey yok. Yalnız arkadaşlar bu saydığım şeylerin bir tanesini bile karşılamıyorsanız lütfen başvuru yapmayın. Yani bunların hepsine sahip olmanız gerekiyor. Evet, bu kadardı. O zaman iyi seyirler. Ve tamam, bak bayağı hızlandım ben yalnız. Artık eskisi gibi böyle yavaş yavaş çalışmıyorum yani, haberin olsun.
Oha. Vallahi var ya öyle bir acıktım ki yani karnım boş yani şu an.
Bir dakika arkadaşlar, bu teker niye yapılmıyor? Allah Allah. Dert değil, dert değil, müşterim benim. Benim kırık kayrak taşım var.
Oha.
Hiç merak etmeyin. Şimdi şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde yapıyoruz. Ve hazır mısın?
Hazırım.
Lan bir dakika, ben hazır değilim ama bir saniye dur.
Motor motor.
Heh tamam, şimdi çok güzel, her şeyimiz hazır. iki dakikada sana yaptım kardeşim, motor taktım, tekerler de takıldı.
Oy.
İşte bu, güle güle kullan. Ahmetciğim, aa çöş, dur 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 dur, çıkış yok.
Ne oldu?
Aa ne yapıyorsun lan? Ben şu arabamı bir alayım.
Lan gel paranı vereceğim, merak etme.
Dur, para kaç para biliyor musun? Şimdi şöyle altın masrafları, şunlar bunlar hesaba katarsak, bir de şöyle yaparsak e, bir otuz demir para iş görür.
Kaç para? Ha.
Bak hadi indirimli fiyattan verdim, bak hadi ver.
Emirhan şöyle bir dakika veriyorum hemen.
Evet.
yirmi beş demir para, iki tane de altın veriyorum.
Oo olur olur, iş görür. Hadi hayırlı uğurlu olsun, hayrını gör be. Hadi görüşürüz, hadi.
Bye bye.
Bay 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 bay. Çok iyi arkadaşlar, vallahi kısa günün kârı, harika. Paramızı aldık. Şöyle paramızı da alalım arkadaşlar. Şu eşyaları da bir koyalım tekrardan buraya. Bu Adem ve Ahmet sanırım arkadaşlar. Adem fırın açmış, Ahmet de gitmiş para basma makinesi mi ne açmış. Şimdi onlara da bakacağız. Vallahi merak ediyorum acaba nasıl bir şey yaptılar ya. Ve tamamdır. Şu ocaklarımızı da buraya koyduk.
İşte bu kadar basit. Şimdi şuradan bir bakır almak istiyorum arkadaşlar ve gidelim bakalım. Yalnız bizim traktör yok arkadaşlar. Video dışında da aradım, bulamadım. O yüzden kendime son model harika bir araba yapmak istiyorum. Değil mi Ahmet? <laughs> Lan Ahmet ya. Ben iki dakika bir in bakayım şu arabadan.
Ne oldu lan?
İn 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 in.
Otursana bir, oturmaya çalışsana.
Lan oturma yok. Nereye oturayım? Kucağına mı geleyim?
Ah.
Ben şuradan bir fabrikana gideyim iki dakika. Bir bakayım nasıl olmuş, ne bitmiş ya.
Bak bak.
Bakalım bakalım. Para basma fabrikası sahibi Ahmet. Güzel. Burada fiyatlar da var. Güzel. altmış dört pişirdiğimizde altı tanesini ona veriyoruz. İyi güzel. Şimdi bunu şuraya koyuyoruz sanırım. Şöyle koyalım.
Evet.
Oha. Oha ne biçim aldı. Ve şuna bastık. Aha çok iyi. Lan hepsi pişiyor mu? Oha.
Şimdi sandığa bak.
Bir dakika bakıyorum. Lan lan bu hız ne? Ahmet senin gibi bir mal nasıl yaptı lan böyle bir fabrika?
Ne? Ne diyorsun oğlum?
Ay şaka yapıyorum ya. Tamam. Ben otuz dört tane koymuştum.
Tamam.
altı tanesi de pişer birazdan. yirmi sekiz tane de bende var. Hadi görüşürüz.
Tamam.
Senin aracı aldım. Hakkını helal et.
Dur dur lan. Lan dur.
Dur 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 dur.
Aa!
Çok pardon, çok pardon.
Şöyle bir Adem'in yanına gitmem lazım. Kusura bakma yani. Allah Allah, az kalsın uçuruma giriyorduk arkadaşlar. Aha, Adem'in yeri de burası. Bu ne böyle? Adem unlu mamuller. <laughs> Çok iyi çok iyi çok iyi. Şöyle bir gidelim bakalım. Selamünaleyküm Adem Usta.
Ha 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 ne oluyor ha?
Ne oluyor lan?
Adem Usta. Lan
Adam
Ha.
uyuyordu galiba.
dükkanda uyuyakalmış.
Ya hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şöyle menüler vereyim size.
Hoş bulduk. Menü, o severiz menü. Bir dakika şöyle bir oturalım bakalım.
Oy.
Aha, Adem Usta'nın menüsü her şey demir parayla.
Söyleyin. Dur. İlk Emirhan.
Dur lan bir dur. Çay iki para. Ee, burada şeyler var. Kruvasan dört para. Tamam, ben bir çay bir de kruvasan alıyorum. Şöyle menüyü vereyim.
Tamam, bir saniye.
Ben bir çay, bir kruvasan, bir tane de sandviç alayım.
Oha, doymadıysan gel bir de.
Beni ye yani.
Tövbe estağfurullah, hayvan ya.
Ya sus lan.
Tamamdır.
Tamam abi.
Lan benim al, benim al, benim al.
Neyse menü al da ne kadar tatlı olmuş lan burası.
Menü ne?
Vay vay vay, burada su mu falan var arkadaşlar.
Hemen.
Burada ocaklar var. Aa, çay kaynıyor. <laughs> Çok iyi. Baksanıza burada arkadaşlar çay da var. Adem be, vallahi çok tatlı olmuş, ellerine sağlık ya.
Tabi tabi.
Adem yeşil çay var mı?
Yeşil çay yapabilirim.
Ha tamam, bana bir yeşil çay yerlesene.
Abi burada da arkadaşlar ekmek.
Ama şu an kuru yeşil çayım yok.
Ha.
Olmaz o yüzden.
Siyah çay var mı böyle
Var var.
Ahmet Ahmet
siyah? Tamam.
Onu getireceğim zaten.
Ahmet Adem'den gittim, ekmek falan çaldım, çaktırma tamam mı?
Ne? <laughs> Tamam tamam.
Tamam.
Hadi ya, nerede kaldı ya? Ağaç olduk burada.
Allah Allah.
Tamam, getiriyorum. He, normalde on işte.
Geldi mi?
Siz on beş verseniz yeterlidir.
Nasıl yani? Nasıl bu nasıl bir hesap?
Nasıl?
Neyse. Al lan Ahmet, bendensin bendensin. Bugün işler iyiydi.
Oy.
Kaç? on beş mi dedim? Al al on beş demir para. Hayrını gör. Ben de fazla acıktım biliyor musun?
Çayımı vermedin.
Şuradan
Çayını verdim ben sana.
Çayımı ver.
kruvasan. Hmm,
Vermedin.
Al.
of of of, harika olmuş. Bir de çay mis ve yemin ederim hayat varmış.
Oh.
Bu arada beyler ben başkan olmak istiyorum. Onayınız var mı be? Vallahi başkan olup çok iyi çalışacağım.
Eğer ki iyi davranırsan olur.
Ha olur.
Tamam bak tamam, ben başkanım o zaman bundan sonra. Bak üniforma falan da değiştirmiyorum arkadaşlar. Bu çiftçi üniformasıyla başkan olacağım. Daha samimi olacağım bundan sonra. Ahmet hadi gel gidelim Ahmet.
Al hey hop hop hop.
Para.
Ne oldu?
Al bakalım, hediye bu sana İmran. Al.
Aa, Ana bu nedir?
Afiyet olsun.
Aa, elma turtası, güzel güzel.
Para verdin mi Emirhan?
Parayı verdim ya oğlum ben. Allah Allah. Kaç kaç.
Beni bir yere götürsene şu arabayı.
Ahmet, Ahmet kaç, Ahmet kaç.
Lan. Lan ekmeklerim nerede benim?
Kaç kaç kaç.
Dur.
Yok yok. Al şu arabanı. Hadi görüşürüz. Vallahi kaçıyorum ben. Hadi bay bay.
Emirhan traktörüm benim tarlada kaldı.
Lan lan ne izliyorsun beni? Dur bari traktörümü alayım. Canım traktörüm. <laughs> Sarı civcivim, seni çok özledim.
Lan traktör!
Ah, creeper.
Lan creeper!
Lan traktör gitmiyor gitmiyor valla.
Patlarsa öldürürüm. Dur.
Öldür öldür onu. Geliyorum. Allah ya, tam eziyordum ya. Güzel güzel. Oha, senin çiftlik çiftçi çift ne kadar büyümüş lan.
Gel buraya.
Allah sana creeper. <laughs> Neyse arkadaşlar, ne oldu?
Emirhan bir gelsene.
Hayır gelmeyeceğim, bay bay.
Bir şey satıyorum ben burada, gel.
Bir daha ne satıyorsun?
Sandıka bak, sandığa bak.
Sandıka. Bakayım bir dakika. Fiyatlar altmış dört buğday, otuz iki şeker, dokuz demir para. Ben ne yapayım kardeşim buğdayı? Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Bak buğday altmış dört buğday dokuz para, otuz iki şeker dokuz para.
Allah, arkadan çok iyi bir zombi geliyor. Ya niye bana vurmuyor bunlar, sürekli sana vuruyorlar ya.
Hepsi dokuz para.
Neyse hadi bay bay ya, ben gidiyorum ya vallahi enayi.
Bay bay. Burada da traktörüm var özel he.
Git lan, kazıklıyorsun lan insanları.
Tarla için.
Kazıkçı.
Oğlum sen Adem fiyatları görmedin mi az önce?
Kazıkçı çiftçiye hayır. Git. Ben arkadaşlar ne oluyor lan orada? Ne yapıyorsun lan sen?
Bir şey olmuyor hop.
Sen ne işin var lan burada?
Ya bir sipariş yapıyorum. Sipariş yap.
He Emirhan, ben Adem.
Sen ne hemen ön yargılı?
Senden dört dört bir söz ha ekmek mi?
Ekmeğimi ver.
Al ya. <laughs> Bir de ekmek bıçağıyla gelmiş.
Oğlum, o kadar ben size gidiyorum. Al.
Dört dört.
Al. Al bunlar senin olsun, al.
Oo eyvallah eyvallah. Sandık olan.
Söyleseydin verirdim ben.
Dur tamam sus ama.
Dramatize ettin ya.
Alt tarafa ekmek aldık. Dur, sandıklı bir şey mi istiyorsun? Dur hemen yapıyorum. Heh, şundan istiyorsun, tamam.
Dur dur, hayır hayır, şey istiyorum.
Ne?
Güçlü bir şey istiyorum ama.
Lan nasıl güçlü bir şey? Neyden bahsediyorsun? Tamam bu bu. Dur ben yapıyorum. Ademciğim araban hazır. Hazır bil yani. Hop şöyle tekerleri koyduk. Bunu koyduk.
Güzel.
Arkasına da bunu koyduk. Hadi bakalım. Kurye arabanız hazır.
Ne istersin?
Ne isterim? kırk beş demir.
beş. Şimdi şöyle bir bakalım.
Tabi arkaya sandık da koyduk çünkü.
Uy tam da kırk beş oluyor lan.
Ya oğlum işte kalbim temiz ya. Oh be.
Emirhan, al bu menüyü, chat'e böyle bir şey yazınca gelirim ben.
Heh. Tamam tamam. Aa, sipariş falan da mı verebiliyoruz artık? Abi.
Sipariş ver yazarsan gelirim.
Çok iyi ya.
Sipariş ne yaz? Ne istediğini yaz.
Tamam tamam yazarım be.
İşte budur arkadaşlar da. Vallahi bayağı iyi para kastık bugün. Tamam şunları hemen bir eritelim arkadaşlar. Zaten azıcık para var yani, bu para içinde Ahmet'in para basma fabrikasını kullanmamıza gerek yok. Direktmen şuradan pişsinler hızlı bir şekilde. Çok iyi arkadaşlar. Vallahi bayağı sağlam para kasıyoruz ya. Şimdi kendime yeni bir traktör yapmak istiyorum bu bölümde. Şöyle hemen bir yapalım. Ondan sonra arkadaşlar başkan olduk bildiğiniz üzere. Buraya da güzel güzel yollar yapalım ve işlerimiz bitecek be.
Evet arkadaşlar, ben de kendime şöyle alışveriş sepetinden bir araba yapmak istiyorum. Hop şöyle motorunu da taktık ve işte budur arkadaşlar, aracımız hazır. Şöyle bir deneme yapmak istiyorum, bakalım nasıl gidiyor. Abi çok iyi gidiyor bu arada, bakalım blokların üzerinden gidiyor mu? Vallahi harika gidiyor arkadaşlar, bakın drift falan da atabiliyoruz. Hem de bayağı iyi drift atıyor. Baksanıza işte budur be. Bir dakika, arkasına da şöyle arkadaşlar bir şeyler eklemek istiyorum. Hop şöyle hemen bir gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, arkaya şöyle yolcu taşımak için bir koltuk yaptım. Buraya da öne de arkadaşlar bakın şöyle bir şey ekledim ve bununla arkadaşlar sanırım yaratıkları kontrol edebiliyoruz. Beyler
O ne lan?
Lan bu ne?
bakın yeni aracım, hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Yakında balkabağı arabasını yapacağım.
Oha. Çok garip oğlum.
Lan oğlum bu ne?
Bu arada ben başkan olduğum için artık arkada birisini taşıyabiliyorum. Böyle ihtiyacı olan birisine hızlı bir şekilde taşımacılık yapabiliyorum.
Taksi! Taksi! Taksi!
Taksiyim, taksiyim hem de beleş taksi. Hadi bakalım, çünkü başkanım ya.
Ulan keşke taksi durağı açsaydım ya.
Başkanım. Size bir çay getireyim ben ya.
Dur sen bir çay getirme, bak ben bir şey denedim. Şu an alışveriş sepetimin önünde bir şey var arkadaşlar. Ben de denemek istiyorum bunu. Mesela şöyle gitsek.
Bu ne Emirhan?
Dur dur bir saniye, bak ben var ya bir şey ekledim. Bakalım çalışıyor mu, nasıl oluyor. Allah bir dakika dur dur dur. Şöyle arkadaşlar deneyip göreceğiz ya. Mesela neyde deneyebiliriz? Mesela diyelim bu atta denesek ne oluyor? Ya da bunda ya da şunda. Allah anlamadım ama arkadaşlar illaki bir şey yarıyordur ya. Aa keçiye bak. Lan yıkık portal.
Oo bu ne?
Yıkık portal. Ah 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 ah.
Her şeyi aldım. Emirhan zırhın yok, gel vereyim ya.
Allah Allah. Zırh mı? Harbiden mi?
Senin zırhın yok, al vereyim.
Al lan şunu. La al lan.
Lan gelsene Emirhan.
Dur dur şunu izliyorum dur. Lan gel lan buraya. Al lan. Aha aha öleceğim. Öleceğim.
Gel lan buraya, gel gel.
Lambır gambır. Tamam ver lan zırh ver.
Al al. Emirhan Nether'a gidelim mi?
Bu ne ya, bu nasıl?
Ne nedir oğlum? Oha sen ne ara böyle bir kazma yaptın?
Ya oğlum çalışıyoruz.
Adamlar çalışkan arkadaşlar. Ben de bari Adem'in turtasından yiyeyim. Ay bu nasıl tat lan böyle? Bu arada şaka yapıyorum, bayağı iyi.
Aa çay almıştım Adem'den. Al.
Bayağı iyi olmuş. Çay mı? Eyvallah adamsın. Hadi gel gidelim.
Ben süreyim mi?
Hayır lan bin. Allah Allah.
Emirhan ya sen nasıl baş?
Hop. Şuradan arkadaşlar driftimizi de atıyoruz. Ve obala. Aa creeper.
Aa!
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 Lan.
Ay!
Aa, aa kulağım dingliyor arkadaşlar.
Lan çayın etkisi var. Çay olmasa ölüyordum.
Harbiden mi? Adem sen ne biçim bir çay yapmışsın be adam be. Vallahi arkadaşlar adam harika bir çay yapmış ya.
Oh.
Hop şuradan biz bir gidelim. Araba nasıl bu arada? Harika gidiyor.
Aa bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Lan biz bu öndeki şey sayesinde yaratıklardan hasar yemiyoruz.
Aa, olabilir bu arada. Bir dakika şöyle bakmak istiyorum.
Ben hasar yemedim.
Ben de yemedim arkadaşlar. Bir dakika lan, acaba o bu işe yara mı yarıyor bu? Konuşamadım. Ya işte oğlum ben başkan olduğum için böyle taşımacılarımızın, müşterilerimizin memnuniyeti çok. Allah! Ne yaptın?
Nerede?
<laughs> Ne yaptın?
<laughs> Uçmuşum.
Ne yapıyorsun lan? Bir dakika. Ben sana çarpayım bir. Gel bir. Hop Allah lan. E, sen bana çarptın, ben ta nereye gittim?
Lan.
Al lan. Al.
Aa!
<laughs> Neyse bir yürü gitti ya valla.
Ben gidiyorum.
Ben de arkadaşlar bir ev yapamadım. Sürekli iş güç kovalıyorum ya. Ama yeni arabamız gerçekten harika oldu. Şimdi şu yolları bir düzeltelim bari. Ondan sonra tekrardan görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, yolları hazırladım. Bayağı bir uzun sürdü. Ahmet'in neyse ki arkadaşlar para basma makinesinin üst katında tüm eşyaları ısıtabileceğimiz bir fırın sistemi varmış. Neyse ki tüm taşları onunla ısıttım arkadaşlar güzel bir şekilde. Ve şuradan bir göstermek istiyorum size yolları, bayağı iyi oldu. Buradan böyle gidiyoruz arkadaşlar güzel bir şekilde. Yollarımız buradan böyle devam ediyor. Bayağı iyi gidiyor arkadaşlar buradan böyle. Ve şurada da otopark var. Bakın park bölgesi ücretsizdir. Burayı Ahmet yapmış yalnız. Ben sadece buradaki yolları yaptım. Buradan böyle ilerliyoruz işte. Başkan çalışıyor be. Ondan sonra da arkadaşlar buradan sağa dönüyoruz ve aha Adem de buraya park alanı yapmış. Güzel. Ve burası da arkadaşlar Adem'in yeri. Bayağı iyi oldu bence. Harika oldu. Bayağı yoruldum ama bunu arkadaşlar fazlasıyla değdi. Şuradan da driftimi atıyorum kardeşim güzel bir şekilde. Hop buradan da driftimi attım ve buradan da attım. Çok iyi be. Neyse o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Vallahi bugün bayağı bir çalıştık harıl harıl. Bundan sonra zenginleşmeye odaklanmamız gerekiyor arkadaşlar. Tamamen rekabeti sonlandırmam lazım. Adem ve Ahmet'ten daha zengin olmam lazım arkadaşlar. Cennet adasının en zengin insanı ben olacağım ve Adem ve Ahmet'i
Köle gibi çalıştıracağım.
Ha ha ha. Evet. Kötü gülüş yaptığımıza göre videomuzun sonuna gelebiliriz. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak hemen onları da izlemeye gidebilirsiniz. Hadi hemen sağ ve soldan çıkan videolara tıklayın, tıklayın, tıklayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo.